Almanca'da geçmiş zaman. Almanca'da zamanlar şimdiki zaman ya da geniş zaman içinde Präsens kullanılır. Geçmiş zaman için ise Perfekt kullanılır. Bir de yazılı dilde kullanılan bir geçmiş zaman vardır.
Bir zamanlar üç kardeş birlikte dolambaçlı, ıssız bir yolda ilerliyorlarmış alacakaranlıkta. Ancak yaşı çok ilerlediği bir dönemde küçük kardeş görünmezlik pelerini çıkarmış ve oğluna vermiş. Sonra ölümü eski bir dostu gibi selamlamış ve bu hayattan kendi şartlarıyla ayrılmış.
Yani hikaye, masal ya da haber yazarken ve geçmişi anlatırken Präteritum denilen zaman biçimi kullanılır. Öyleyse zamanları sizinle tekrar edelim. Präsens, Präteritum ve Perfekt. Präsens şimdiki zaman ve geçmiş geniş zaman. Geçmiş zaman Präteritum ve Perfekt olarak ikiye ayrılır. Präteritum yazılı dilde kullanılır. Perfekt ise konuşma dilinde kullanılır. Örnek verelim. Ich komme, ben geliyorum. Ich kam, ich bin gekommen. Bizim konumuz Präteritum. Präteritum'u inceleyelim. Präteritum daha çok yazılı dilde kullanılır demiştik. Yani sizin okuduğunuz hikayeler, gazeteler ya da haberler ya da masallar bu dilde yazılır. Ama bazen günlük konuşma dilinde de kullanılır. Ne zaman? Sein ve haben fiillerini kullanırken. Neden? Çünkü bu fiillerle cümle kurmak sein ve haben fiillerinde daha pratik ve daha güzeldir ve daha kolaydır. Örneğin Ich bin in London gewesen yerine Ich war in London demek daha kolaydır. Ya da haben'la ilgili Ich habe einen Hut gehabt uzun. Ich hatte einen Hund daha kısa. O yüzden konuşma dilinde sein ve haben fiillerini Präteritum zaman biçiminde kullanırız. Öyleyse bu fiillere bir bakalım. Sein olmak demek, haben sahip olmak ya da şu şu var anlamındaki fiildir. Hemen fiil çekimine bakalım. Präsens, ich bin, du bist, er ist, wir sind, ihr seid und sie sind. Präteritum şekline bakalım.
Ich war, du warst, er war, wir waren, ihr wart und sie waren. Burada birinci ve üçüncü tekil şahıslar aynı şekilde çekilir. Yine çoğullarda da bir ve üçüncü çoğul şahıslar aynı şekilde çekilir. Haben fiiline bakalım. Präsens, şimdiki zamanı biliyorsunuz. Präteritum'a hemen bir bakalım. Ich hatte, du hattest, er hatte, wir hatten, ihr hattet und sie hatten. Burada da aynı ipuçları geçerli. Präsens yani şimdiki zaman ile Präteritum geçmiş zamanda kelimelerin dizilimi aynıdır. Perfekt'te mesela farklıdır. Burada sadece fiil değişir. Örneğin Präsens'ta ich habe Fieber, Präteritum'da ich hatte Fieber şeklinde sadece fiilim değişti. Haben fiili ne için ve nasıl kullanılır? Bakalım. Öncelikle sahip olduğumuz şeyi ifade ederken bunu kullanırız. Hemen fiilimi kenara yazdım. Adam neye sahip? Die Katze, yani bir kediye. Der Mann yani o. O'ya göre fiilimi çektim. Der Mann hatte eine Katze. Adamın bir kedisi vardı. Burada haben fiiliyle ilgili çok geliyor bu konuda sorular. O yüzden hemen bir not düşelim. Haben fiilini kullanırken sahip olduğumuz şeyin artikeli das ise ein, die ise eine, der ise einen kullanılır. Çoğul şeylere sahip isek o zaman hiçbir şey kullanmayız. Bu da bir ipucu olsun. Bir de haben fiilini burada sahip olmadığımız şeyler için de kullanırız. Örneğin keine Freunde, yani arkadaş yok. Sie fiilimi çektim. Sie hatte keine Freunde. Buradaki kein'la ilgili de not düşelim. Aynı şekilde az önceki kuralla aynı, sadece önüne K harfi geliyor. Ama çoğulda da bu sefer boş bırakmıyoruz. Keine kelimesini kullanıyoruz. Sie hatte keine Freunde. Sein fiili daha geniş bir anlama ve daha çok kullanım alanına sahip bir fiilimiz. Bakalım Präteritum'da ne için ve nasıl kullanılır? Bulunduğumuz yeri belirtmek için geçmişte, o zaman da bunu kullanabiliriz. Hemen fiilimi yazdım. Sein fiilinin Präteritum çekim halini ve konum olarak in London yani Londra'da. Die Schüler yani onlar ve fiilimi çektim. Die Schüler waren in London. Ya da gitmediğimiz, bulunmadığımız geçmişteki bir yer için ben hiçbir zaman oraya gitmedim gibi. Hemen yazalım. Zu Hause, evde, olumsuz yapalım. Nicht zu Hause. Ihr yani siz, size göre çektim.
Ihr wart nicht zu Hause. Sein fiilini bir de sıfatlarla birlikte de kullanabiliriz. Mesela ich bin krank, ben hastayım gibi. Bunun geçmişini yapalım. Krank, hasta. Er fiilimi çektim. Er war sehr krank. O çok hastaydı. Sehr çok demek. Er war sehr krank. Bir de geçmişteki kimliğimizi belirtmek için kullanabiliriz. Örneğin der Lehrer, öğretmen. Remus Lupin war, yani o'ya göre çektim. Remus Lupin war früher ein Lehrer. Früher, önceden, eskiden anlamındaki bir kelime. Remus Lupin war früher ein Lehrer. Şimdi sizinle birlikte örnek verelim. Präsens'a bir örnek veriyorum size. Burada hemen ipucumu da kenara yazdım. Sein fiilini er, yani o için çektim. Haben fiilimi de çektim. Er ist, er hat. Harry ist Schüler. Er hat eine Brille. Er ist glücklich. Harry hat viele Freunde. Burada videoyu durdurup Präteritum olarak kendiniz de deneme yapabilirsiniz. Sizin için ipucu da koydum. Geçmiş hali er war ve er hatte. O ile ilgili çekim. O zaman devam edelim. Harry war Schüler. Er hatte eine Brille. Er war glücklich. Harry hatte viele Freunde.
Es tut nicht gut, wenn du nur deinen Träumen nachhängst und vergisst zu leben.
Hayallere bağlanmak ve yaşamayı unutmak iyi değildir. Sizin için P D F dosyası iliştirdim. Konuyu oradan tekrardan çalışabilirsiniz. Yine oyun linkleri üzerinden alıştırma yapabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.